Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Kompas'ta çizilmiş montajlar içerisindeki herhangi bir parçayı veya herhangi bir civata bağlantısını nasıl değiştireceğinizi, basitçe nasıl değiştireceğinizi göstereceğiz. Öncelikle parçanın nasıl değiştirileceği hakkında bilgi verelim. Arkadaşlar, parçamı seçiyorum. Unsur ağacında görünümü için Show in Tree komutunu kullandım. Parçamı seçtikten sonra komponentin özellikleri hakkındaki komutu açıyorum. Burada kaynak dosyanın hangisi olduğunu belirleyeceğim. Ayrıca arkadaşlar mockup kullanma ve ölçüleri tekrardan hesaplama gibi komutlar mevcut. Bunları ileri seviye derslerimizde anlatacağız. Kaynak dosyayı seçiyorum arkadaşlar. Masa üstünde ben daha önceden bu parçaya benzer bir parça çizmiştim. ABCD ismi altında. Normalde dosyam ders 5 içerisinde tanımlı bu parçam PK002 bracket dosyasından çekiyor. Ben bunu referansını hızlı bir şekilde değiştirebiliyorum. Tıkladım. Daha sonra onaylıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi referanstaki parçayla replace part yapmış oldum arkadaşlar. Bunun dışında Solid State Modeling Assembly altında bulunan arkadaşlar, ben daha önce belirlemiş olduğum burada 4 tane civata bağlantım var. Bir tanesi bunlardan farklı. Replace arkadaşlar, buradan Find and Replace komutunu kullanarak civatalarımın bağlantılarını değiştirebiliyorum. Öncelikle tamamen değişiklik yapacağım civata setlerini seçtim. Hepsini arkadaşlar, normalde bunlar şu an metrik 16. Hepsini tamamen metrik 12 yapalım. Ya da 10 yapabiliriz arkadaşlar. Show model diyorum buradan. Modelimi görüntüledi. Uygula diyorum arkadaşlar. Tamamen replace all diyorum. Bunları BOM listesine yansıtsın mı? Evet diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen değişikliği yapmış olduk. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.